Ortaca ilçesi Gökbel Mahallesi Kışla mevkindeyiz. Basra aşılaması yapacağız. Uzmanımız Veli Türk'le beraber önce Basralı saha tespiti yaptık. Şimdi hazırlığımızı yapıyoruz.
Gökbel bölgesinde sezon 5 Mayıs 15 Mayıs dönemi aşılama çalışması dönemi. Bu dönemde tabii her çamın dibinde olmuyor. Çamın başı beyaz olacak. Ne kadar başında çok yoğun beyazlık varsa, pamukçuk varsa dibinde basra bulma şansımız çok değil ama yine de bakacağız.
Bu çok çok yoğun bir ağaç değil ama yine de bulduk değil mi? Şuralarda çok var Veli abi, değil mi?
Evet, evet. Şimdi bu bölgede çamlar çok büyük olduğu için iz düşümünde aramamız gerekiyor basrayı.
Çok net çıkmıyor.
Bazen çamın gövdesinde toprakla birleştiği yerde, bazen işte bu dibindeki bir yeşillikte. Mesela şimdi şu yircin dibine bakacağız. Tepeciklerde, yani düzden ziyade tepeciklerde, sırtlarda, yani çamın altında sırtlarda çok miktarda bulunur.
Yani bu ağaç yol ayağım yol hizasında yaklaşık yoldan bir 30-40 santim yukarıda.
Şimdi burada bir içeride ve tepeciklerde hem sırtlarda olur genelde.
Sırtlarda. Veli abi şöyle geçeyim.
Yeşilliğin dibinde olur. Mesela şuna bakalım. Burada kesinlikle olabilir.
Dibini açalım.
Evet. Bak işte. Şu.
Ha, evet bulduk.
Şimdi burada
Bir dakika, şu güneşten arkadaşlar göremeyebilir.
tamam. Şurada bir bak. Şimdi bunu nasıl alacağız? Şu anda bunların tamamı yumurta halinde.
Hı.
Daldan dökülmüş ve burada toplanmış. Güzel tarafı böceğin toplanarak toprağı da yumurta bırakması ama yumurtayı da gizlemesi.
Ulvi Bey şunu çarpsana.
Yumurtayı ille gizler. Ortada bulamayız. Onu özveriyle arayıp olduğu yeri tahmin ederek bulacağız. Bunun içine bir gazete yazalım. Çünkü dağılmaması lazım ve alırken mala şart elimizde olacak. Bazen bıçak da olabilir çünkü kirişleri kesmek icap ediyor. İtinayla, yani bu pamukçuğu dağıtmamamız lazım ki şöyle alırken toprağınla birlikte ve pürünle birlikte alıyoruz. Evet. Ve şurada çok güzel pamukçuk var. Bak şuradan bir çevirelim göstermek maksadıyla işte. Karışmış şekilde bunların tamamında her birinin içinde yani 100'e yakın yumurta var.
Harika.
Yumurtacık, evet. Bunu aldığımız şekilde yerleştiriyoruz. Dağıtmamamız lazım. Tabi burayı tamamen sıyıracağız. Bulduğumuzu alacağız. Dağıtmak. Hep buraya toplu bir şekilde yumurtayı bırakmış. Alıp yerleştireceğiz.
Nasıl alıyorsak öylece ve gittiğimiz yerde de aldığımız çamın yapısı aynı olacak. Rakımlar da birbirine uygun olacak. Bak.
Yani şu anda bulunduğumuz yerin rakımı yaklaşık 250 metre.
Bak şuraya bak.
Bir tepecikten aldık. Gittiğimiz yerde de 250 rakımda bir tepecikte bir çamın dibine koyacağız.
Rakım olacak. Gittiğimiz yerde de çamların gövdesi birbirine uygun olacak. Dallar yakın olursa aşağıya hemen çıkan böcek ilk dala yerleşiyor. Sonra da ileriki yıllarda tepeye kadar gidiyor. Zaten şu anda bu sezon başladı. Bu böceğin yumurta olarak kalma süresi yaklaşık 40 gün. Benim tespitlerim o. Şu anda bunun 25 günü geçti. Yani 15 gün içinde bunu yapmamız lazım.
15 günümüz var.
Geri kalan 15 günde zaten 40. günde bu yumurta çıkmaya başlıyor. Çıkarken de o dönemde yaptığımız çalışma en randımanlı, en güzel dönem. Evet.
Veli Bey, öbür tarafta biraz daha var gibi.
Var değil mi?
Evet.
Tamam.
Var, çok güzel. Şimdi bir duraklatılış.
Daha önceden bildiğimiz ve Basra aşılama çalışması için literatür topladığımız alanda, malzeme topladığımız alanda yine aramamıza devam ediyoruz. Tepeciğin üstünde bakın hemen yolun kenarında. Tepeciğin üstünde küçük ot diplerine, dal diplerine bakıyoruz. Veli abi yine bir tane buldu herhalde.
Biz buna kiriş diyoruz.
Evet, ha kiriş otunun dibinde.
Çok sever yeşil olduğu için dibine bırakmayı yumurtayı. Onların kirişlerin dibinden de dağıttırmadan alabildiğimiz kadar alacağız. Tabii bunlar her biri paket. Ve bunların içinde binlerce yumurta var. Bu şekilde alıp yerleştiriyoruz kasamıza. Burayı daha önce biliyoruz. Tabii.
Aralarda yine parça parça küçük küçük var.
Evet, arayacağız. Özellikle böyle saklı. Yani bulmak biraz zor ama işte bak. Gördünüz mü?
Evet, altlarda hep bak.
Hep altlarda ve zaten neme bırakıyor yumurtayı ve böyle pürünle alıyoruz bak. Görüyor musun?
Bak hala ağacın dibinde var.
Pürünle aldık.
Orada.
Hemen yumurta dağılmaz. Pamukçunun içinde durar.
Yani illa çam dibinde değil, değil mi?
Hayır hayır. Genelde şu var. Benim kendi yaptığım yine tespitlerde. Yüksek kesimlerde çam dibinde. Yani çamın toprakla buluştuğu boğaz kesimde. Genelde ama bizim bu bölgemizde çamlar çok dallı olduğu için iz düşümünde arıyoruz. Ana daldan düşen böcekler burada birikiyor. Gövdeden inenler de kökte, kök boğazından birikiyor. Bu şekilde böyle bir durum var bu bölgede maalesef.
Aynı mevkide güzel bir çam ağacı bulduk. Hemen yine yolun üstünde. Yüksekte. Hatta uzaktan bile parlıyordu. Yaklaşıyoruz. Evet. Görüntü net mi bilmiyorum ama aha da merkezindeyiz.
Evet arkadaşlar. Her çamda aradığımızı bulamıyoruz. Mutlaka çamda öyle baktığımız zaman bol miktarda pamukçuk olacak. Ne kadar yoğunluk yukarıda fazlaysa altında da o kadar yumurtacık bulmak mümkün. Öbür türlü yani başına baktık seyrekse hiç aramayalım, yok. Ne kadar çoksa o kadar bulma şansımız var. Şimdi arayacağız, bakacağız.
Yine başladık, evet.
Evet, şimdi geldik, aradık, bulduk. Evet, sanki göbek arar gibi, mantar arar gibi. Hani bulmak hakikaten zor. Olacağı yeri tahmin etmek gerekiyor. Evet.
Şimdi Ulvi Bey'in yaptığı gibi şu kozalağı alsam Veli Bey.
Heh. Evet.
Komple böyle koysam olur mu?
Tabi. Bu kozalak da zaten kuruduğu için dağılma şansı yok. En iyi nakil şeklinden bir tanesi kozalak. Alıp öbür götüreceğimiz çamın dibine bırakıyoruz. Ve dediğim gibi pürlerin altında saklı zaten. Neme bırakıyor yumurtayı. Açığa bırakmaz, saklar ve neme bırakır. Buradan bulmak gerekiyor. Olacağı yeri hissediyoruz. Başında ne kadar varsa dibinde o kadar olma şansı yüksek. Onun için aradığımız zaman bulunuyor. Evet, bulduk bak. Bu arada bir hapaz dolusu şey var. Bunun bak şuraya bak.
Oo, çok güzel.
Maşallah bak. Bol miktarda var. Kaba pürünü ayırıyoruz. İnce pürlü birlikte alıyoruz kasamızı. Bu şekilde biriktiriyoruz abi.
Yoğun bir çam Basra sahasındayız ki herhangi bir dal yok, herhangi bir şey yok. İnce buçukların arasında gezerken tespit ettik. Bakın.
Evet, çok güzel. Evet.
Bakın hiç ne bir dal var etrafta ne bir şey var.
Paketçikler hep buraya toplamış.
Paketçikler halinde bırakmış. Hemen gövdenin yaklaşık 2-3 metre kenarını.
Bunlar burada binlerce yumurta var.
Aynen öyle. Harika bir şey daha tespit ettik. Yani hep dal kenarına bakmıyoruz.
Bak.
Aynen Veli Bey'in dediği gibi göbek mantarı arar gibi pürçüklerin altına, dalların altına, taşın üstüne.
Evet. Bak bir taşın üstüne bırakmış. Pürünün altına bırakmış.
Bak şuradan kurucalıkta çıkıyor Veli Bey.
Evet.
Bak.
Aha, hadi hadi.
Bakın hemen. Şeyler alındıkça çıkıyor. Harika.
Çıkarsın. Hı.
Biz hepsini almayalım.
Bak bak.
Biz 15 gün sonra burada Veli Bey Basra aşılalım.
Şuraya baksana. Şuraya bak.
Oo harika.
Şuradan.
15 gün sonra bu köyü aşılayacağız Veli Bey. Burada biraz malzeme bırakalım.
Tamam, hepsini almayacağız. Sana bırakacağız.
Hepsini almayalım. <laughs>
<laughs> Sana bırakacağız. Bak Allah şuna bak. Çok güzel bak. Görüyor musunuz?
Harika.
Bak.
Harika.
Dağıttırmadan. Mümkün mertebe sakince dağıttırmadan. Çünkü bunu bir de götürdüğümüz yere dağıttırmadan bırakmamız lazım. Paketler dağılırsa, yumurta dağılırsa şu anda kuluçka halinde olduğu için dağılan yumurtanın bize hayrı yok. Ölüp gidecek. Dağıttırmadan alacağız. Dağıttırmadan koyacağız. Bunu yapacağız.
Toplama işinde başka dikkat edeceğimiz bir husus var mı Veli Bey?
Genelde güneşte kalmayacak kasalar.
Kasaya koyacağız.
Gölgeye koyacağız. Ben bunu götürdüğüm zaman tavlıyorum, ıslıyorum. Nemde çoğalma.
Bir sürede küçük, yani yıkama değil de nemlendirmek.
Yok, tavlama.
He.
Sileme, tavlama yapıp gölgede bekletiyorum. Çıkıma yakın ekmek yaparsak, ekersek çok daha.
Çıkıma yakın dediğin tarih
Yani şöyle bu 15 gün sonra çıkacak ya. Yani 5-6 gün ya da bir hafta kalalıktan ekersek randıman çok güzel olur.
15 gün sonra.
Hele tabii çok avantajlı.
Yani çıkıma yakın toplamak aslında daha avantajlı o zaman.
Hele çıktığını görürsek mesela kasada gezdirmeye başladığını gördükten sonra ektiğin zaman %100 garanti. Çünkü zayi olma şansı yok.
Harika. Harika.
Evet. Bak şunu görüyor musun?
Harika.
Mesela. Evet.
Ortacı ekibi olarak herkese iyi çalışmalar.
Şimdi gidelim.
Sıra toplama çalışması sırasında uzmanımızın diyeceği bir nokta var özellikle.
Evet.
Şimdi kasaları doldurduk, götürdük. Ekeceğimiz yerde şu gördüğünüz kasayı 4 çamdan fazlasına ya da en fazla 5 çamdan fazlasına koymamamız lazım. Ne kadar yoğun koyarsak o kadar çabuk yerleşiyor, tamamen kaplıyor ve kuş falan zararlı bitiremiyor.
Yani o zaman bir kasayı 3 çamdan toplayıp 4 ya da 5 çama dağıtacağız.
Ancak evet, o şekilde
Elimizdeki basrayı çok dağıtmak çok basra anlamına gelmiyor.
değil. Yani çok çam aşılama yanlış.
Yoğun basra, doğru basra.
Az çam, çok yoğun basırlama yaparsak zararlıya karşı, kuşa karşı böcek sayısı düşmüyor, yeterli oluyor ve çok çabuk çamı kapladığı için artık o yerleşiyor. Ama az az yaparsak birkaç dala yerleşiyor. Onu da kuş gelip toplayıp gidiyor. Biz 100 çam yerine 1000 çam yaparsak boşuna uğraşıyoruz. Az yapacağız, öz yapacağız ama bol miktarda koymamız lazım basrayı dibine. Onu da göstereceğiz.
Teşekkür ederiz. Yaparken ağacın üzerinde de kozalaklar görüyoruz. Bakın burada basra var. Uzmanımızın bu konudaki fikri, defalarca ağaçtan nakil yaptım, başarılı olmadı. Ağaçtan nakil tavsiye etmiyoruz. Mümkün olduğu kadar yerden yumurta.
Yok, gerek yok. Zaten çok götüremiyoruz. Yani bir araba ağaç yüklesek şu kasanın götürdüğümüz, şu kasada götürdüğümüz kadar basra götüremiyoruz. Onun için dallaşmaya hiç gerek yok. Yani şu gördüğünüz dallar, buradaki böcekler zaten burada yumurta halinde. Bize bunun düşeni yerdeki yumurtası yetiyor. Yani dallaşmak eziyet.
Peki kendiliğinden kopmuş çürümüş bir dal var mesela, onu taşıyabiliriz ama değil mi?
Ekmek de eziyet. Tabii düşen böyle baktık bol miktarda varsa bak bu gozaların içi dolu.
Aynen.
Bunu alabiliriz şöyle. Bazen dal da alabiliriz ama her yönünü denedim. En güzel şu gizli bir şekilde burada bırakılmış yumurtayı götürmek. Bak kozalakların içinde yumurta var. Bu şekilde. Eğer buralarda bulabilirsek şu kozalakların içinde yumurta var. Bunları götürmek en güzeli. Yani dal götürmenin çok esprisi. Çamın dibindeyiz. Bazen bir kayanın altında. Kayanın üstünde de olabilir. Altında da olabilir. Burada altında gizlenmiş. Bak burada bulduk. Burada bir hapaz dolusu böcek var. Buradan da tabii biraz almak zor. Yavaş yavaş böyle çok bozdurmadan elimizle alıp kasaya koyacağız.
O zaman basra bulduğumuz sahalar çam dibi, dal dibi,
Evet, evet. Gizli. Gizliyor işte.
kaya dibi, kaya üstü.
Her taraf olabilir. Bak buraya saklamış. Buradan bulduk.
Eğitim amaçlı bir uygulama yaptığımız için basra toplamak için uygun zaman ama basra aşılamak için daha erken vakit. Yalnız biz bilinsin diye şu anda bir ağacımızı nasıl basra uygulanıyor, aşı nasıl yapıyoruz onu anlatacağız. Söz Ordinarius Profesör Veli Türk'te.
Evet arkadaşlar. Uygun çam bu gördüğünüz gibi. Genelde çamın evet yok.
Üzerinde basra yok, herhangi bir şey yok.
Dallar yere yakın. Çünkü böcek çıktığı zaman en yakın dala yerleşiyor. Çok aralı olursa yolda telef oluyor. Çünkü bunun 3-4 gün sonra emgi yapması gerekiyor. Çok uzun böyle alt dallar olmayan çamlardan kaçınalım. Alt dallar yakın. Biraz da kendini koruyacak gölgeli. Kendisini gölgeleyebilen çama yapalım. Kuzey tarafı açıyoruz. Bu şekilde dibinin kırını kazıyoruz.
Tabii nem burada çok önemli. Mutlaka nemi bulmamız gerekiyor. Nem yoksa buraya su dökmemiz gerekiyor. İlla nemlendirmek şart. Ondan sonra aldığımız, topladığımız yumurtayı bu şekilde alıp yine malayla bu şekilde yerleştiriyoruz. Bu şekilde yerleştirip yani bol miktarda hapas, 3 hapas, 2 hapas kararımızca yerleştirip bir mala, iki mala o şekilde alıp sonra da tabii kaba pürle değil de ince pürle böyle alttaki çürüntülü pürle bunu güzel kapatıyoruz.
Hapaz dediğim bir malalık yani, değil mi? Üzerine bir baskı yapmamıza gerek var mı? Sadece.
Hayır, çok az bir kapatma. Yani burayı süre haline getirip dışarıdan görünmeyecek şekilde getirip çürüntüyle böyle kapatıp bastırmamamız lazım. Buradan da suyu döküp nemlendirmemiz lazım. Zaten bu çıkıma yakın yaptığımız için bu nem kurumadan bu böcek buradan çıkıyor. Bunu dünyaya getiren nem. Nem olmasa bu kuru ortamda maalesef çıkma olmuyor.
Bu ağaç için erken bir ağaç çalışma oldu ama nemini bulursa bu ağaç da basralanacak.
Tabi bu bir göstermelik. Tabi, tabi, aynı o şekilde.
Peki, teşekkür ediyorum.
Tamam.
Başka eklemek istediğiniz bir şey?
Benim bu kadar. Öğrenmek isteyen varsa internete girsin. YouTube'da var. Orada hepsi detaylı anlatılıyor. Yine benim anlattım. Zaten benden başka da bu işi yapan olmamış. <laughs> İlkim. <laughs> Oradan alabilirler.
Yapımda ve yayında emeği geçen herkese teşekkürler.
Ben bunu geri alıyorum.
<laughs> Evet, Basra boşa gitmesin.
Gitmesin.
Veli Bey bakın onu bile şey yapmadı.
Aynen.